Koalisyon liderleri ve komisyon yetkilileri arasında süren yedi saate aşkın toplantının ardından düzenlenen basın toplantısıyla hükümetin kararı kamuoyuna duyuruldu. Buna göre geçici olarak devre dışı bırakılan sekiz atom santrali hemen, geriye kalan dokuz santral ise iki bin yirmi iki yılına kadar kapatılacak. Japonya depremi ve Fukushima atom santrali patlamalarının ardından güvenli olmadıkları nedeniyle geçtiğimiz aylarda geçici olarak devre dışı bırakılan yedi santralle birlikte nükleer sızıntı yaşanan Krümmel atom santrali de tamamen kapatılıyor. En yeni üç atom santrali ise enerji açığı olasılığı nedeniyle bir yıl daha hizmet verecek. Öte yandan hükümet iki virgül üç milyar euro gelir beklenen harcanmış nükleer yakıt vergisinin toplanmaya devam edileceğini duyurdu. Alınan kararla Almanya nükleer enerji yerine yenilenebilir temiz enerji kaynaklarına yönelecek. Fukushima felaketinin ardından bütün dünyada tartışılmaya başlanan ve özellikle Almanya'da Yeşillerin puan kazanmasını sağlayan enerji tartışmaları Almanya'da böylece önemli bir sonuca bağlanmış oldu.